Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iki bin yirmi iki yılında uygulanacak olan yeni gelir vergisi düzenlemesiyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Eski uygulamayı hatırlayacak olursak çalışanlarımızın maaşlarından her ay bir gelir vergisi matrahı hesap ediliyordu arkadaşlar ve bu matrahtan da sizin çalışanın yüzdelik vergi dilimi oranında da gelir vergisi kesintisi yapılıyordu. Bu gelir vergisi kesintisinden ise kişilerin medeni durumu, eşlerinin çalışıp çalışmadığı ve çocuk sayılarına göre tespit edilen asgari geçim indirimi tutarı mahsup ediliyordu arkadaşlar. Fakat iki bin yirmi iki yılında artık net asgari ücret üzerinden bir sabit tutar tespit edildi ve daha doğrusu edilecek ve bu tutar kişilerin gelir vergisi tutarından indirilecek arkadaşlar her ay. Fakat burada kişilerin medeni durumu, eşlerinin çalışıp çalışmadığı ve çocuk sayıları ne yazık ki hesaba dahil edilmedi arkadaşlar. E, bekar bir kişiden de e, aynı tutar, e, evli eşi çalışmayan beş çocuklu bir kişiden de aynı tutar e, gelir vergisi tutarından indirilmek suretiyle e, uygulanacak bu yeni düzenleme. Arkadaşlar burada hepimizin merak ettiği konu yeni uygulamanın bize ne kadar e, kazanç e, sağlayacağıdır. Bunun tespitini ise ben şu tabloyla yapmaya çalıştım. E, burada gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılında eğer bir asgari geçim indirimi tutarı uygulaması devam etseydi tutarlar arkadaşlar şuradaki rakamlar kadar olacaktı medeni durumunuza ve çocuk sayınıza göre. E, bu asgari geçim indirimi arkadaşlar biliyorsunuz brüt tutar üzerinden hesap ediliyor. E, bir A G İ puanınız oluyor. E, örneğin bekar için yüzde elli, evli eşi çalışmayan için yüzde altmışlık bir A G İ puanına denk gelen asgari geçim indirimi tutarları oluyordu. E, ben iki bin yirmi iki yılı için bunu şu sütunda hesap ettim arkadaşlar. Tıpkı iki bin yirmi bir yılındaki uygulama gibi. E, bu tutarlar e, gelir vergisinden düşülü, düşülecekti arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında da ve sizin e, daha az gelir vergisi ödemenizi sağlayacak ve e, net kısmınızı da e, yani kazancınızı da artıracaktı. Fakat iki, yeni gelir vergisi uygulaması uygulamasıyla birlikte artık medeni durumu dikkate alınmadan e, ve çocuk sayısına da bakılmadan altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir e, indirim olacak arkadaşlar hesaplanan gelir vergisi tutarlarından. E, şimdi iki e, durumu da ben e, kıyaslamak amacıyla e, bir işlem yaptım ve e, çalışanların karına mı zararına mı olacağına dair e, bilgilere ulaşmaya çalıştım arkadaşlar. Örneğin e, yeni uygulamada Eğer asgari geçim indirimi olsaydı bekar bir kişi üç yüz yetmiş beş lira otuz kuruşluk bir gelir vergisi indirimi alacaktı. Yeni sistemde ise altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir indirim elde ediyor arkadaşlar ve dolayısıyla bu kişinin kazancı şu anda iki yüz altmış iki lira yetmiş bir kuruş, yetmiş bir kuruşa ulaşıyor. Gene şurada evli, eşi çalışmayan üç çocuklu bir kişi için ise eski uygulama yürürlükte olsaydı iki bin yirmi iki yılında altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir asgari geçim indirimi olacaktı arkadaşlar. Yeni uygulamayla bu tutar altı yüz otuz sekiz lira bir kuruş olarak gene kişiye uygulanacak ve kişinin yeni düzenlemeden kazancı sıfır olacaktır arkadaşlar. Ee, gene burada evli, eşi çalışan bir kişi için eğer asgari geçim indirimi uygulaması olsaydı iki bin yirmi iki yılında üç yüz yetmiş beş lira otuz kuruşluk bir A G İ'si olacaktı. E, fakat yeni uygulamayla birlikte gene bu kişiden altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir indirim yapılacak arkadaşlar. E, bu da kişiye iki yüz altmış iki lira yetmiş bir kuruş bir kazanç sağlayacaktır. Tıpkı bekar e, kişilerde olduğu gibi. Ee, evli, eşi çalışan üç çocuklu bir e, çalışan için e, A G İ uygulaması iki bin yirmi iki yılında devam etseydi beş yüz altmış iki lira doksan beş kuruşluk bir asgari geçim indirimi uygulanacaktı arkadaşlar. Fakat artık altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir sabit tutar indirilecek bu kişiden de. E, bu kişinin kazancı yetmiş beş lira altı kuruş olacak arkadaşlar. Burada en son basamaktaki evli, eşi çalışan beş çocuklu bir kişi için gene A G İ uygulaması iki bin yirmi iki yılında devam etse idi altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir indirim alacaktı arkadaşlar. Yeni sistemde ise gene bu kişi sabit indirim olan altı yüz otuz sekiz lira bir kuruşluk bir indirim alacak ve kişinin yeni düzenlemede kazancı sıfır olacaktır. Arkadaşlar görüldüğü gibi burada kişilerin medeni durumu, eşlerinin çalışıp çalışmadığı ve çocuk sayıları dikkate alınmadığından dolayı kişilerin çocuk sayısı arttığı zaman eski sisteme göre zararları oluşuyor. Herhangi bir karları olmuyor arkadaşlar. Fakat bekar ve eşi çocuğu olmayan, eşi çalışıp çalışmadığı fark etmeksizin arkadaşlar iki yüz altmış iki lira yetmiş bir kuruşluk bir e, kazanç sağlayacak yeni düzenlemede. E, bu da gösteriyor ki gaza gelip üç çocuk yapanlar e, gene zarar etti arkadaşlar. Kolay gelsin.